İyi akşamlar. yirmi Ekim Perşembe Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Bugün terör operasyonlarıyla başlayacağız. Üstelik öyle bir terör operasyonu ki her zaman olduğu gibi yine vatan hainlerine gerçekleştirildi. Bu terör operasyonu FETÖ'nün finans yapılanmasına büyük darbe indirilen operasyonda örgüt üyesi firari çok sayıda isim yakalandı, onu söyleyeyim. Aranan şüphelilerden biri evdeki dolabına yaptırdığı özel bölmede yakalandı. Kaçmaları gerekirse diye hazırladıkları para, altın ve sahte kimliklerde yine gizli bölmelerde ele geçirildi. Ayrıca FETÖ'nün futbol yapılanmasında yer aldığı için hakkında mahkumiyet kararı bulunan eski futbolcu Zafer Biryol da İstanbul'da yakalandı.
Aç tamam. Aç şurayı. Aç şurayı. Çık. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık. Tamam çık lan. Çık.
Erol Marangoz.
Polisler attıkları her adımı takip etti. Sonra da eş zamanlı operasyonlarla onları yakaladı. FETÖ'nün finans yapılanmasına darbe vurulurken firari eski futbolcu Zafer Biryol da yakalandı. on beş Temmuz'da darbecilerin başından vurduğu dönemin TEM Daire Başkanı Turgut Aslan'ın adı verildi operasyona. Baskın yapılan evlerde altı yüz yirmi üç şüpheli gözaltına alındığı operasyonlarla ilgili yeni detaylar ortaya çıkarken gözaltı sayısı da sürekli artıyor. Görüntüler Ankara polisinin FETÖ'den ihraç edilen eski polis memuru Erol Marangoz'un saklandığı eve düzenlediği baskından. İçeri girerken gördükleri Erol Marangoz'u hiçbir yerde bulamayan polisler son olarak kiler dolabını kontrol etti.
Çık dışarı. Çık dışarı. Çık. Tamam çık lan. Çık.
Erol Marangoz.
Erol Marangoz mu?
Doğrudur.
Çık şuradan.
Üst taraftan yaptıkları kontrolde dolabın gizli bölmesi görüldü. Marangoz da içerisindeydi. Marangoz kaçmak için hazırladığı para ve kimliklerini de başka bir gizli bölmeye saklamıştı. Deşifre edilen şeytani planlar bununla sınırlı değildi. Yurt dışındaki finans sorumluları örgüt üyelerinin listesini Türkiye'deki mahrem kuryelere şifreli olarak iletiyordu. Örgüt bunun için emojileri kullanıyordu. Operasyonlarda FETÖ'nün futbol yapılanmasına da darbe vuruldu. FETÖ'den mahkumiyet kararı alan eski futbolcu Zafer Biryol da İstanbul'da yakalandı. Büyükçekmece'de saklandığı evde yakalanan Biryol'un kapatılan Bankasya'da hesabı vardı. Ayrıca ByLock kullandığı tespit edilmişti. iki bin altı yılında ise örgüt elebaşını ziyaret eden eski futbolcu sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Şimdi FETÖ'yle başladık, hemen bir dipnot, bilmiyorum gözünüze çarptı mı gazetelerde, sosyal medyada. Basketbolcu Enes Kanter, FETÖ'cü hainlerin belki de en şerefsizi, gerçi hepsi şerefsiz de en alçağı, en pisliği biliyorsunuz. Öyle çünkü bu Yunan bayrağına sarılarak, böyle Yunan bayrağın nasıl olduğu direğe böyle sarılarak poz verdi. Geçtiğimiz günlerde o fotoğrafta yayınlandı. İşte bir insanda şeref olmayınca zaten senin Türklük neyine, o şeref o kanında olacak senin. Olmayınca o bayrağa da sarılırsın, o direğe de sarılırsın. Artık o bayrağı, o direği ne yaparsan yaparsın. Enes Kanter alçağı. Devam edelim.